Buyurun. Hani on bir yıl, sekiz yıl, dokuz yıl çıdap şu hükümetin içinde vazife alışmış çoğun iş.
Çoğun iş, çoğun iş.
Cemal Bakan Maarif Ministri olup kaç yıl işlediniz rahmet sizge.
Assalamu aleyküm.
Ve aleyküm. Ve aleyküm selam.
Allah razı olsun.
Sizge hatıra memleket sertifikası. Rahmet sizge. Evet, Yakupcan Bey, buyurun. Bizim de e, ben bilen birge İçki İşler Ministerliği vazifesini eda kılan Yakupcan dostum da mı çok bizge rahmet kılma. Ve bir hatıra sertifikanı da. Evet, bu da sertifikası. Söylemek istiyorsunuz. Konuşmak istersen. Tamam. Teşekkür ederim. Rahmet. Turduş Kasım Abicim.
Hay.
Hem de siz neme bu Ka- Kanada'dan gelgen heyetin vekili de
Esselamu aleyküm. Bir vekil de.
evet, şunun için bir hatıra.
Vay rahmet, rahmet. Teşekkür ederim.
Evet. Ee, yine bir iki. Hızır Bey yok herhalde. Evet. Bu madalyamı e, yine Şarkı Türkistan Milli Güreşi devamında göstergen fedakarlığınız için Ahmetcan Osman dostum. Reis-i Cumhurumuzga takdim kılmak. O bir hatıra. Sertifikasını buyurun. O da milletvekili tabii ki. Hem de bu ileride şey yapsanız olur. İlgilenmezde kalsın.